Arkadaşlar merhaba. Lavoce on inç subbası e, D A S aktif subbasının içine takacağız. Yani içinde komponent yok. Yandı. Biz hem performans olarak da denemek istiyoruz. Bakalım nasıl bir etki alacağız. Lavoce markası genelde kasalı ürünler üretmiyor. Sadece komponent şeklinde üretim yapıyor. D A S komponent üretiyor tabii ki. Şöyle hemen vidalarını atalım. Orijinal komponentiyle beraber çalışırken de video çekmiştik. D A S'ın kendi komponentiyle istediğimiz verimi alamadık Subbas'tan. Ya zaten Subbas on inç. Hani herhangi bir D J performansını kaldırabilecek bir güçte değil. Üretim aşamasında neyi düşünerek, neyi hayal ederek üretim yaptılar, onunla ilgili de bir bilgimiz yok. Şu şekilde şimdi elektriği verelim ürünü. Şu an R and B rap bir parça çalıyor. Şu an doksan hertz'den yüz yetmiş hertz'e çıkardık.
Performans olarak Lavoce düşündüğümüzden daha ileri seviyede watt ve desibel performans sergiliyor. Fiyat performans olarak da iyi. Yani burada da D A S'ın orijinal hoparlörü vardı. Dediğimiz gibi şöyle arızalı bu hoparlör. Bu da subbas. Orijinali bu. Biz Lavoce'un ürünü taktık. Gayet de memnun kaldık.